Merhaba. Bu video ses kaydında bu haftaki çalışmamız sizlerden gelen yoğun talep üzerine şans reikisi ile taçlandırılacaktır. Öncelikle şans reikisi nedir? Şans nedir? Çok kısa bilgiler vermek istiyorum. Daha önce Dikkat Şans Yakanıza Yapışabilir isimli videomda zaten şanslı insanların neden şanslı olduklarını, hayatlarına şansı nasıl çektiklerini uzun uzun sizlere aktarmıştım. Bu nedenle çok detaya girmeden tekrar şans ile ilgili sizlere bilgiler vermeyi hedefliyorum. Hepimiz artık evrende her şeyin enerji olduğunu, her duygunun, her düşüncenin, her maddenin enerji olduğunu biliyoruz. Ve evet, şans da aslında bir enerjidir. Bir şeyi yaşayıp yaşamamanız, şansla aynı frekansta titreşiyor olup olmadığınızla ilgilidir. Eğer siz şans ile, şans frekansı ile aynı frekansta iseniz ve titreşimleriniz aynıysa, o zaman şansı hayatınıza çekmeniz ve yaşamak istediğiniz şeyleri kolaylıkla ve zahmetsizce yaşıyor olmanız, kısacası şanslı olmanız kaçınılmazdır. Şanslı insanlar daha üstün özelliklere sahip insanlar değillerdir. Onlarla diğerlerinin arasındaki tek fark frekanslarıdır. Şanslı insanlar şans frekansında kalmayı ve şans frekansıyla aynı düzlemde titreşmeyi seçmiştir. Bunu belki bilerek yapmıştır, belki farkında olmadan yapmıştır. Hayatında birkaç defa şanslı bir durum yaşayıp daha sonrasında kendine sürekli ben aslında çok şanslı bir insanım demeye başladıysa farkında olmadan şans frekansında titreşmeyi öğrenmiştir ve orada kalmaya devam etmiştir. Bu tarz insanlar sürekli yeni fırsatlarla karşılaşabilirler. Daha fazla başarı, daha fazla sevgi veya daha fazla bolluğu hayatlarına çekebilirler. İşte bu videoda sizlere şans reikisi çalışması yapılacaktır.
Bu bir çalışmadır, uyumlama değildir. Şans reikisine uyumlanmak isteyen elbette ki uyumlama alabilir ve istediği zaman, ihtiyaç duyduğu zaman kendisinde bu enerjiyi aktif edebilir. Ancak tekrar belirtmek isterim ki bu video ses kaydıyla yapacağınız şey sadece çalışmadır, uyumlama değildir. Arzu ettiğiniz takdirde videoyu sık sık dinleyebilirsiniz. Videonun belli bir kısmından sonra sadece müzik sesi duyacaksınız. Ve ben başladığımızı söylediğim an enerji aktarımı başlamış olacaktır. Bu videodan faydalanan arkadaşların alma verme dengesi adına sokak hayvanlarına bir kap mama ve su vermeleri benim için çok önemlidir. Ve emin olun sizler için de önemli olmalıdır. Alma verme dengesini bozduğumuz takdirde her iki taraf için de olumsuz geri dönüşler olabilir. Peki alacağımız bu şans reikisi hayatımızda ne gibi etkiler yaratabilir? Şansı hayatınıza daha çok çekebilirsiniz. Yeni fırsatlar oluşturabilirsiniz. Para ve maddi kazanç konularında şansınızı arttırabilirsiniz. İlişkiler ve aşk konusunda şansınız artabilir. İş konusunda mucizevi başarılar elde edebilirsiniz veya işlerinizi büyütmekte kullanabilirsiniz. Hayatınızdaki olasılık ve seçenekleri arttırma imkanınız olabilir. Veya bir konuda yardıma ihtiyacınız varsa mucizevi bir şekilde beklemediğiniz yardım kaynaklarına ulaşabilirsiniz. Yeni başlangıçları şans enerjisini kullanarak oluşturabilirsiniz. Şimdi rahat edebileceğiniz ve rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortamı sağlayıp uzanmanız gerekmektedir. Üşümemek için üzerinize bir örtü alabilirsiniz. Çalışmaya başlamadan önce lütfen bir bardak su içiniz. Ve çalışma sonrası gün boyunca su içmeniz tavsiye edilir. Loş bir ortamda gözleriniz kapalı olarak bu çalışmayı yapabilirsiniz. Ve çalışma esnasında lütfen akışta kalın. Zihninize düşünceler gelecektir ve geçecektir. O düşünceler gelmesi gerektiği için gelecektir. Lütfen gelip geçmesine izin verin ve nefesinize odaklanın.
Ortamın loş olmasını sağlayabilirsiniz veya gözlerinize bir göz bandı takabilirsiniz. Çalışma esnasında şansınızın artmasını istediğiniz konu her neyse bununla ilgili olmuş gibi imgeleme yapabilirsiniz. Örneğin para ile ilgili şansınızın artmasını istiyorsanız kendinizi paralarla ve altınlarla dolu bir odada düşünüp her yerden paraların ve altınların yağdığını, sizin de bunun altında durup neşeyle ve sevinçle paraların yağışını ellerinizle tutmaya ve hissetmeye çalıştığınızı imgeleyebilirsiniz. Hatta aynı zamanda hissetmeye de çalışmanız etkiyi arttıracaktır. Çünkü imgelemeyi tüm duyu organlarımızla yaptığımız sürece bilinçaltı ve çekim yasası daha aktif olmaktadır. Çalışma esnasında karıncalanma, uyuşma, ısı artışı ve buna benzer karın ağrısı, baş ağrısı, mide bulantısı tarzında şeyler hissetmeniz sizi endişelendirmesin. Ancak bunları hissetmeyenler de enerjiyi alacaktır. Mutlaka bir şey hissetmeniz gerekmemektedir. Niyet etmeniz enerjiyi almanız için yeterlidir. Ayrıca bunun tıbbi tedavi ve tanı yerine geçmeyen bir video olduğunu da unutmayınız. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz yakınlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Çalışma 20 dakika sürecektir. Şimdi lütfen benimle birlikte niyet cümlemizi tekrar edin. Yaradan'ın ve yüksek benliğimin izniyle Serap kök kanalı üzerinden bana gelen şans reikisi ve mucize frekanslarını benim ve bütünün hayrına olacak şekilde almayı kabul ediyor ve almaya niyet ediyorum. İçinde sevgi olmayan tüm negatif enerjilere kendimi kapattım, kapattım, kapattım.
Mucizeler her daim sizinle olsun. 7, 7, 7. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.